Allah bağışlasın.
Arkadaşlar yaşta. Bir de BMC arabamız var, kum çekiyor. Kozanlı'dan kumu yıktık, köye geliyor saat 3, 3.30, 4 sıralarında. O Kozanlı'nın beri yanında bir kötü yağlamacı vardı. Oğlan bana dedi ki, ya baba dedi, şu arabaya yağladak dedi. Yağladak ulan gir de dedim. Dolmuşçunun önüne kırmış arabayı.
Abo.
He. Dolmuşçu geldi yanının başına girdi dolmuşun. Tüt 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 dedi. He. Durdu, dur dedim, sen dövüşürsünüz ben ineyim dedim. He. Ben indim. Ben dedim dolmuşça oğlum kelle meletiyorum ne var idare eyle dedim. Yanıldı belki dedim. Benim bu gözümün üstüne nasıl etti sille. Çat demesinin gözümün biri gitti. Kapandı. He. Gözümü açtım ki benim oğlanın elinde bir büyük demir. Bu bana vuran it. Benim oğlan vuramıyor. Ona da vuruyor artık o adam. Hemen ayakları vuruyor. Küçük bir adam. Hemen kafa vuruyor. Hemen el vuruyor. Bir adam dört tane olur. Desem buna ne diyecek? Benim göz gitti. He. Biz araladı, polisler geldi. Arabaya bindik. Polis ona bir tane çarptı. Niye vurdun lan bu kocaya dedi. Ben dedim olabilir dedim. Yiğidin değneği yiğide öndüş dedim. He. Bindik geliyor. Oğlan dedi bana lavyana dedi. Yok oğlum o bizi yine dedim. Vallahi o bizi yine dedim.
Ötesiz yedi.
He. Bu gözüm görmüyor. Eve geldim. Bu dedi karı. Koca bu gözüne ne olur dedi. Yorum gözümü dedim arabanın arka kapağına vurdum dedim. Yok dedi, inanmıyorum ben dedi. Gece yatarken dedim vallahi bilinden yedik yoğurum karı dedim. <laughs> Zopa yedik yoğurum.
Erkekler laf da söyletmeyin yani.
He yedik yoğurum diye. Yoğurum nasıl saklayayım arkadaş ya.
İyi yani.
He, yedim değil ha, yiğide öndüş değil mi?
Öyle.
Yedim. <laughs>
Ya mor işte insanın başına her şey gelebilir.
Tabii <laughs> yedim.
Yani böyle de başınızdan bir hadise mesele geçti.
He böyle bir olayımız geçti.
Allah şenliğini arttırsın dayı. Allah uzun ömür versin. Fındık teyzemizle beraber.
Eve gider güzel bir kuzu keseyim.
Vallahi mi?
Vallahi getireyim şu ağacın dibine yen. Ha dostum malı yenir. Getireyim aslan yen.
Muhtar bak, muhtar. Biz seninle program yapmayacak. Biz Ölçen Emmi'den yapacak.
Getireyim ha yen ya. Vallahi.
Ulan hepiniz ben sizi koyuyorum mu gidin deyin. Aha. Canını sevdi. Abo.
Şimdi muhtar biz Ölsün Emmi'den yapacağız yani programı. Sen artık başka zaman erteleyek senden programı.
Yok yapın. Abo.
Ölsün emmi bize kuzu kesiciymiş.
Ben çok araziciler belledim geldim. Ha.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ölsün emmi gerçekten programımıza renk kattı. Gezilerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın.
Elmalı sırma, aşığım bu tada. Öyle güzel, öyle taze, vitaminli, isteyince sırma, meyveli sırma.
Orada üşüyen.